Günümüzde artık birer sinema klasiği haline gelmiş, izlerken dibimizi düşüren filmler vardır. Bunlar sinemanın kült filmleri olarak görülürler. Fakat bugün sahip oldukları bu prestij, mihenk taşı sayılabilecek bazı filmler için her zaman geçerli değildi. Kimileri ilk çıktıkları dönem hiç beğenilmedi veya seyirciler tarafından tercih edilmediler. Gelin çıktıkları dönemde başarısız kabul edilip günümüzde artık birer kült haline gelen filmlere bir göz atalım. Oz Büyücüsü 2,7 milyon dolarlık bütçesine rağmen ancak yaklaşık 3 milyon dolarlık bir gişe hasılatı elde edebilmişti. MGM ilave tanıtım masrafları yüzünden sağlam para kaybetti. 10 yıl sonra 1949 yılında film tekrar gösterime girdi ve bu kez kar elde etti. Günümüzde ise tüm zamanların en iyi filmlerinden biri olarak kabul ediliyor.
We're off to see the wizard, the wonderful Wizard of Oz. We hear he is the whiz of a whiz, if ever a whiz there was.
Blade Runner filmi tam bir fiyaskoydu. 28 milyon dolarlık bütçesine rağmen film gişede sadece 26 milyon dolar kazanabilmişti. Eleştirmenlerden karışık yorumlar aldı ve 1982 yılının en iyi gişe filmleri arasında kendine ta 27. sırada yer bulabildi. Şimdi ise en iyi bilim kurgu filmlerinden biri olarak görülüyor.
Like tears in rain.
1982'de yayınlanan ve John Carpenter'ın şaheseri olarak kabul edilen Şey filmi, ilk başta finansal ve eleştirel anlamda bir fiyasko olarak görüldü. 15 milyon dolarlık bütçesini gişede zar zor geri kazanabilmişti. Birçok eleştirmen de filmi iğrenç ve sıkıcı olarak tanımladı ve yerden yere vurdu. Esaretin Bedeli 1994'te vizyona girdiğinde gişede fena çakıldı. Filmi neredeyse kimse izlemedi. Çünkü ucuz roman ve Forrest Gump'ın gölgesinde kalmıştı. Ama Akademi Ödülleri'nde 7 adaylık elde ettikten sonra gözler bir anda Esaretin Bedeli'ne çevrildi ve bu sayede yeniden sinemalarda gösterime girerek sağlam bir gelir elde etmeyi başardı.
You think you'll ever get out of here? I don't think so.
Büyük Lebowski 15 milyon dolarlık bütçesini zar zor geri kazanabildi ve neredeyse hiç kar elde edemedi. Ama şimdi mükemmel bir kült film haline geldi ve Coen kardeşlerin en iyi filmlerinden biri olarak görülüyor.
That rug really tied the room together, did it not?
Yeah, but...
This guy peed on it.
Donnie, please.
Dövüş Kulübü ilk yayınlandığında pek ilgi görmedi. Filmin tanıtımının nasıl yapılacağı pek net değildi ve eleştirmenler arasında ayrılığa sebep oldu. Bazıları filmi bomboş bir vahşet filmi olarak tanımladı. Vizyonda iş yapamasa da film DVD olarak yayınlandığında bir ivme kazandı ve çabucak bir kült haline geldi.
You met me at a very strange time in my life.
Donnie Darko filmi neredeyse sinemaları es geçip direkt olarak video formatında yayınlanacaktı. Ama kısa süreli bir gösterim yapabildi. Filmin reklamını yapmak imkansız gibiydi. Çünkü 11 Eylül'ün hemen ardından yayınlanan fragmanı uçak kazası sahnesi içeriyordu. Şaşırtıcı bir şekilde Donnie Darko'nun DVD satışları beklenenden iyi gerçekleşti ve bu sayede kült bir yapım haline geldi.
İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı ihmal etmeyin. Ayrıca video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.